Türk Ocakları Elazığ Şubesi tarafından Türk Devlet Geleneği ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti konulu konferans düzenlendi. Konferansa konuşmacı olarak Fırat Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Eyüp İspir katıldı.
Türk Ocakları Elazığ Şubesi Türk Devlet Geleneği ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti isimli bir konferans düzenledi. Ahmet Tevfik Ozan Kültür ve Kongre Merkezi'nde düzenlenen konferansa Elazığ Baro Başkanı Avukat Melih Efe, sivil toplum kuruluş temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Türk Ocakları Elazığ Şube Başkanı Profesör Doktor Yavuz Aykır, konferansta anlatılanların gençlerin ufkunu açacağını söyledi.
beş bin yıllık devlet geleneğinin gereğini de yerine getirmişlerdi. Bugün bu akşamki toplantıda kıymetli hocamız, Eyüp hocamız bunu anlatacak. Yeniden bunu yaşayacağız. Belki bugün burada konuşulanlar işte günümüzdeki veya bundan sonraki Türkiye'nin, Türk milletinin karşılaşacağı meselelerde de belki bizim ufkumuzu açmamıza yardımcı olacak. Ee, güçlü, müreffeh Türkiye'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Bizden sonraki gelecek nesillere de bu güçlü, müreffeh ülkeyi inşallah teslim edeceğiz.
Konferansa konuşmacı olarak katılan Fırat Üniversitesi eski rektörü Profesör Doktor Eyüp Günay İspir, günümüze kadar gelen Türk devletlerine bakıldığında hepsinin birbirinin devamı olduğu ve milli şuurun kendinden sonraki devlete geçtiğini söyledi.
Metehan'dan başlayıp günümüze kadar gelen Türk devletlerini şöyle bir hatırlayın, gözden geçirin, sayılarını, isimlerini vesaire. Bu devletlerin tamamen birbirlerinin devamı olduğunu ve kesintisiz o milli şuurun, kesintisiz o milli şuurun her devletten diğer devlete intikal ettiğini adeta e, kabul eden bir görüşe sahip. Türk devlet geleneği devamlıdır. Çünkü milli şuur devamlıdır. Çünkü bütün Türk devletleri birbirleriyle adeta organik bir bağ içerisinde devam eder gelirler.
Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin Türkiye'de ilk kurulan şubelerinden birinin Elazığ'da olduğuna dikkat çeken Profesör Doktor İspir, cemiyetin birleşmesinin Türkiye'nin birliği için hayati öneme sahip olduğuna vurgu yaptı.
iki Aralık bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'da kurulan bu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin üstünden iki buçuk ay geçmeden Elazığ'da on iki Mart bin dokuz yüz on dokuzda Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Elazığ'da kurulur.
Ve hemen hemen ilk kurulan şubelerden bir tanesidir. Şayet her ilde kurulan bu müdafaa hukuk cemiyetleri birleştirilmemiş olsaydı ne olurdu? Şayet birleşme olmasaydı Anadolu'da farklı ülkelere ait küçük devletçikler kurulacaktı.